Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Düne oranla bugün arkadaşlar biraz daha sakin bir endeks var. Saat on altı on sekizde de kamu aydınlatma platformuna Cuma akşamı S P K tarafından onaylanan, e, sermaye arttırımının takvimi düştü. Beşiktaş Futbol Yatırımları Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırımının, yani yüzde dört yüzlük bedelli sermaye arttırımının takvimini yayınladı arkadaşlar. Evet, yüzde dört yüz oranında biliyorsunuz Beşiktaş bedelli sermaye arttırımına gidiyor. Ve bu bedelli sermaye arttırımı için önemli olan tarihler şunlar: yedinci ayın dördü borsadaki işlem gören tipteki payların hak sahipleri belirlenecek arkadaşlar. Ee, altısına kadar bedelliye katılmak istiyorsanız elinizde bu hissenin olması gerekir. yedinci ayın beşinde de, e, hisse bölünecek yüzde dört yüz oranında. iki yüz kırk milyon T L olan çıkarılmış sermaye dokuz yüz altmış milyona çıkmış olacak böylece ve toplam, e, yüzde dört yüz bedelli olmak üzere bir milyar iki yüz milyon Türk lirasına sermaye çıkmış olacak. Piyasada bir milyar iki yüz milyon hisse artmış olacak. Evet, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen şuna dikkat ediniz. Eğer bedelliye katılmak istemiyorsanız hisselerinizi, e, rüçhan pazarında satmanız gerekiyor arkadaşlar. Satmazsanız büyük zarar edersiniz. Bedelliye katılmak istiyorsanız da yüzde dört yüz oranındaki bu rüçhan hakkı bir lira karşılığında bedelliye katılacaksınız. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız, yorumlarınız, beğenilerinizi bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar.